Aziz kardeşlerim, hepimizin defalarca duymuş olduğu bir ayeti celileyi hatırlayarak sözlerimize başlayalım. Allahu Teala insanları ve cinleri ibadet etsinler diye yarattığını buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. İnsanların da cinlerin de yaratılma gayesi ibadettir, kulluktur. Bu ayeti celileden yola çıkarak şöyle bir tespit yapmak isteriz. Bir annenin, bir babanın, dede veya ninenin bir çocuğa kazandırabileceği en ulvi pozisyon, o çocuğun ibadet etmekten lezzet alıyor olmasıdır. Eğer Allah herhangi bir kulunu ibadet etsin diye yarattı ise, o kul ancak ibadet eder biri olduğu zaman yaratılış gayesine uygun yürüyor demektir. Anne ve baba Allah'ın ibadet etmek için yarattığı bir küçük çocuğu ibadet dışında hangi noktaya getirirse getirsin, Allah'ın yarattığının dışında tutuyor demektir. Belki bu meclisimizde zikredilmesi çok da uygun olmayan bir ayrıntıyı da tespit etmekte fayda var. İki yüzlülük ya da çift kimlik olabilecek bir durum var. Konuşurken, temennilerde bulunurken, heh, ben de işte öyle çocuk büyütmek istiyorum, İbadet etsin, ibadet için deyip, pratikte hep ibadet olmayan şeylere yatırım yaptığın zaman, kendi kendini gülünç duruma düşürür mümin. Başka bir şey olmaz. Evet, bütün gayemiz zaten ibadet eden mümin yetiştirmek ama on dokuz yaşında olmuş guslü bilmiyor hala. Yoksa ibadet için yaşıyor çocuk. Hep dünyevi maksatlar, gayeler peşinde koşan, bütün planlamalar üç günlük dünyanın görünen menfaatleri üzerine kurulu ama konuşulduğu zaman, sorulduğu zaman hep cennet için, hep Allah'a kulluk için, hep kulluk, hep ibadet, hep cihat ama kağıt parçaları, beton yığınları cennetten değerli. Konuşurken Allah ve peygamberden konuşup, iş yaparken paradan, betondan, diplomadan, forstan görüntü verirsek, melekler her şeyi yazıyorlar olduğuna göre, bu bizim ya da böyle yapan kişinin iki yüzlülüğünü, şahsiyetinin tam bir şekilde Allah'a teslim olmadığını gösteren belge olarak kıyamet günü karşımıza çıkar. Kendimizi aldatmış, tuzağa düşürmüş oluruz. Bunu bir ayrıntı olarak isterseniz kendinizle e, bağlantılı olmayan başkaları için söylenmiş bir sözde kabul edebilirsiniz. Ama biz kendi kendimizi inandırsak da meleklerin inandığı kadarıyız biz. Daha fazla değiliz. Ben ne kadar iyi dersem diyeyim, melekler iyi dediği zaman işime yarayacak bu. Ne kaydediyor melekler? Şu kadar yaşa gelmiş bir çocuk için benim şu kadar seneden beri yaptığım yatırımı, uzun vadeli, kısa vadeli yatırımlarımı melekler görüyorlar. Ben istediğim kadar kendime ait iyi puanlar vereyim. Ben ashab-ı kiram gibi çocuklar yetiştireceğim diyeyim. Kendim derim, kendim dinlerim ama melekler gördüklerini yazarlar. Bu inşallah yarın başımıza dert olmaz bir tutum olur bizim için. Yani biz öyle inşallah beceririz.